Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz düşünün. Brawl Stars oynuyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Sen söyle aman Kaan söyle şarkıyı.
Başladı Brawl Stars'a mega kutu açtım altın yolla Leo Spike Ender çıkardım, bütün karakterler matlandı.
Brawl Stars kralı burada. Evet arkadaşlar, bugün size söz verdiğim gibi arkadaşlarımla Brawl Stars oynuyorum. Hazırsanız başlayalım. Hazır ver. Hazır ver Kaan.
Girdim.
Sıcak bölge oynuyoruz. <laughs> Sevinçten Zeybek oynuyor. Böyle daha fazla eğlenceli olur diye düşündüm. Sıcak bölge. Oh my god man. Kendimde değilim. Neden değilim? <laughs> Biriniz oğlum burada kalsın. Ben bunları öldüreceğim.
Öldüm. Oğlum öldür onu. Herkes öldürün lan. İki kişi. Bana ihtiyacınız var. Lan! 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 Kazandık mı?
Birkaçımız şurada kalsın oğlum lan, ölüyorum lan.
Bana ne?
Bana ne?
Aa, öldüm. Ay ölmedim.
<laughs> Öldüm. Aa, ölmemişim.
<laughs> Ölmedim, iki kişi öldürdüm. Ölmedim, öldürdüm.
Ölmedim, öldüreceğim. Adamı öldüreceğim. Anam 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 anam. Oğlum burayı Miko da çok kötü oynuyor ya. Allah. Nane yedik. Nane yedik. Nane yedik. Nane yedik. Nani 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 nanga. Ma goes.
Manga.
Öldürürsünüz ya siz onu.
Hadi. Vur. Lan vur.
Öldüm ama öldüm. Tamam Kaan, biraz sakin. Oğlum sakin. Oğlum sakin. O ses. Oğlum o ses ne lan? Evet arkadaşlar, sıcak bölgede görevimiz doldu. Şimdi <laughs> Allah Allah.
Benim yıldız oyuncu.
Ne sandın? <laughs> Knockout oynamayak.
İki Çift yapmak lazım.
Çift oynayalım.
En önemli.
Oha! Ya yıldız gücü çıktı bazen. <laughs> Hani çalıları görüyordu ya Baz. O şeysi çıktı. <laughs> Çok komik. Çok çok.
İyi çıktı ama.
Oğlum senin 1000 tane görevin var bu arada. <laughs> Bu ne lan?
Güzel değil. <laughs>
<laughs> Ayran içiyor. Yemek iç. Yanlış söyledim. Ayran yok. Öyle değil. Boş verin. Ayran ve şey tost. Ayran tost. Ayran tost. Siz öyle anlayın. Sizin öyle anlamanız gerekiyor çünkü.
Hiçbir şey anlamadım.
Hiçbir şey anlamadım diye bölen o arkadaş. Mavi çiko şişi kuku kaka.
Öldüm bu arada ben.
Bismillah.
Ben öldüm lan.
Kaç. Allah'ını seviyorsanız ölmeyin.
Allah.
Yedim seni.
Ben yerim seni.
<laughs> Kafamda yersem dönüşümler.
Lan bu kaçıyor.
İçinde bir yerde bir dönüşümler.
Ben bunu öldüremem.
Sana geliyor gibi semeler.
Onu öldüreceğim.
Öldür oğlum onu. Oğlum kaç oğlum oradan. Oradan kaç, oradan kaç oğlum. Otomatik basma sana. Tekrar oyna bak.
16 baş.
Bak tekrar oyna. Tekrar. Bak tekrar oyna diyorsun. Yoksa anlaşamayız. Arkadaşlar bu arada bu kayıt birazcık kısa sürecek. Çünkü parktayız. Burada çekmek zorunda kaldım. Evde çekemedim. Çekemiyorum çünkü. <laughs>
Ne sandın? <laughs>
Ya neden bu kadar fazla gülüyoruz? Yok video.
Ne bileyim. Ne sandın?
<laughs> Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben bugün ne yapacağım? Aa doğru. Bugün şey almaya çalışacağım bak.
Bana.
Gece Brawl Stars'a gireceğim. En aşağıda neydi onun adı? Adı Moe'yi çıkarmaya çalışacağım.
Yani.
Bir gün 13 saati kalmış.
Ne sandın?
Geceden akşama oynayacağım. Moe'yi çıkaracağım. Bir de Edgar'a, benim bir sürü elmasım var. Edgar'ın şey kostümünü almaya çalışıyorum ben. Robot. Robo. <laughs> Mega. Mega. Hazır ver. Haydi eller havaya. En az 10. Oğlum ne diyorum? Ahmet başımın üstünde yerim var. <laughs> Sempatiko aklıma geldi. Ahmet başımın üstünde.
Arkadaşlar bu videoya en az 15 like gelir.
<laughs> Ya yürü git ya. Arkadaşlar bu videoya en az
5 like.
150 like istiyorum. <laughs>
150 like. Oğlum ölüyorum lan.
Ben onu ölüm.
Deli.
Abi Allah'ını seviyorsan öldürme.
Ölme. O çok şey yapıyor lan.
Beni neden zehirledin?
Ne sandın ya?
Hı? Neden?
Ah!
Ölme oğlum, niye ölüyorsun?
<laughs> O nasıl bir şey oha?
Anasını. Oha. Oha deme oğlum. Neden bunu dedin? Hı? Neden böyle diyorsun?
Ne sandın? <laughs>
Allah.
Sen yerde yatıyorsun.
Biçko şişi kuku kaka. Bir dakika. Bu iş böyle olmaz.
Evet.
Buna bir el atıyorum. Buna dur diyebilirsin. <laughs>
Dur lan bir.
Robot robot. Robot robota takım. Robot robot olarak.
Ben Bazı 10. seviye yaptım.
Kanka bir dakika ben geliyorum arkadaşlar. Bir dakika beni bekleyin.
Evet arkadaşlar, şimdi Osman'ı oyundan çıkaracağız. Evet arkadaşlar, şu anda Osman'ın telefonunu kırıyorum. Çıkardım. Geliyor Osman geliyor.
Ne yaptın? Ya oyundan çıkmış. Gerizekalı. Evet arkadaşlar, tekrar oyuna girdim. Hazır ver. Bak. Bak bak bak.
Allah seni.
Nyeh nyeh nyeh. Elime düştün. Nyeh nyeh nyeh. Seni banlatı. Çocuğun oha lan. Kanka şunu ben internette görüyordum o uçağı.
Ne ya? Ne sandın?
<coughs> Siz hastayım. Arkadaşlar hastayım ama sizin için video bile çekiyorum.
Bana ne?
Böyle büyük bir... <laughs> Arkadaşlar bu arada bu son turumuz.
Efendim.
<laughs> Babiçko şişi kuku kaka. Bir tane alabilir miyim?
Hayır.
<laughs> Elime düştü. Niye niye niye? Seni banlatacağım. Üf, Baba Pro Edgar. Üf. Baba Pro Pro. Gel kanka şeyi öldürelim. Gel gel şu. Bana bunu yapmay. Hayır. Uf be.
Öldüm öldüm öldüm.
Dur oğlum dur.
Şunları toplayayım bari.
Arkadaşlar bu arada bu son turumuz.
Bana ne?
Bunda birinci olacağız.
İnşallah görürüz.
<laughs> Gebeş kaplumbağ. Seni banlatacağım.
Saklan.
Neden? Neden? Ben saklanmayan bir insan türünüm. Oha lan. Arkadaşımı kimse öldüremez.
Kanka ben canını azalttım, sen öldürdün. Hadi bay.
<laughs> Adam baba pro. Uf, baba pro.
Bu arada senin şeyini yükselttim ben iki şeyle.
Neyi?
Canını.
Kimi yükselttin?
Kanka Bazı 10. seviye yaptım.
Ya oğlum ya. Yapmasaydın ya. Ya ben bazı farklı bir fikrim vardı ya.
Ne?
Bazı 10. seviye mi yaptın?
Evet. Buz buz buz.
Ya oğlum hayır. Ya ben onu kanka şey için kullanacaktım ya.
Benim bazım lan o.
Kendi bazını yapmış. Geri zekalı ya. Benimkini yaptın sandım ya.
<laughs> Ne sandın ya?
Bunu da ben yiyeceğim kanka. Benim hakkım.
<laughs> Bayağı.
Ben de acıktım. Enerji. Protein. Ahem, ahem. <laughs> Orada da sıra bir... <laughs> Ya oğlum yürü git. Ağzını şapırdatma. Hazır ver adamım.
Ben daha buradayım.
Aa dur dur. Arkadaşlar bu son turumuzdu ya. Unuttum ya. Neyse hadi bu son tur, bu son tur.
Allah'ım. Osman ben sana zarar olacağım şu anda.
Ya.
Ya ben.
<laughs> Bir dakika. <laughs>
Ya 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 anlamam ya.
Tamam. <laughs>
Ne sandın ya? Ay oğlum Crow ve şey ikizler aynı şeye gel. İkizler. <laughs> Ölebilirim. Ölmek istemiyorum. Aa, ikizler. Öldü.
Onu öldürdüm.
Oğlum orada şey geliyor.
Frank. Frank. Kaç kaç kaç.
Aa!
Arkadaşlar eğer fark ettiyseniz benim adım Osman ya. Bu çocuk benim adımı Hayvan Osman olarak yazdı şakasına. Ama bilmiyordu. Adının bir daha değiştirecekti adını ama değiştiremedi. Neden? Neden böyle bir şey yaptı çocuk?
Sanmıyorum. <laughs> Kanka şuraya özel gücümü atıyorum.
Hı.
Neredesin oğlum? Attım.
Onun.
Öleceğim öleceğim öleceğim.
Allah'ını seviyorsan kaç abi.
Gebereceğim birazdan. Aa, öleceğim, zehirleniyorum. Zehirlenerek öldürdü. Osman birazdan geberebilirim ama seni bırakmayacağım. Hesaplaşma.
Hadi hesaplaşalım. <laughs> Senin.
Bu arada
İyi gittik ya, iyi.
adam 14 yüklü. Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.
Ya oğlum.